Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Haftanın başındaki sert hareketlerden sonra Borsa İstanbul özellikle Salı günü dip gördükten sonra destek bölgesinden ciddi bir tepki yapmış ve bin dört yüzlü rakamlara yakın bin üç yüz seksen bölgesinde kapatmıştı. Ondan sonra da iki gündür tepki hareketine devam ediyor. Yani son dönemde biraz yoruldu görülüyor. Nispeten kama şeklinde bir çıkış var. Şimdi biraz sonra saatlik baktığımızda tepkinin gücünün nereye kadar olabileceğini konuşacağız. Eğer buralarda tutunacak olursa hedef bölgesinin bin dört yüz yetmiş olduğu söylenebilir. Buradaki süper trende kadar vurma ihtimali söz konusu olabilir. Ancak burada tutunma kaydıyla şayet buradan aşağı doğru yönelecek olursa o zaman şu süper trend aşağı doğru kayacak. Ortalama aşağı doğru kayacak. Ve o zaman belki de burası hedef yer olarak karşımıza çıkmış olacak. bin dört yüz otuz kırk. Aslında rakamsal olarak şurası onay mahiyetinde olan bir yer. Yani bin dört yüz elli ve bin dört yüz yetmiş bölgesi esasında bir onay e, mahiyetinde e, karşımıza çıkan e, yer diye belirtebiliriz. Yani normalde oraya kadar tepkinin devamı e, gelmesi gerekir. Buradaki pin biraz ürkütücü. Onu söyleyeyim. Yani oraya kadar vurup hızla gitti. Bu süreçte her tahta maalesef yeterli düzeyde tepki vermedi. Bazıları işte umut eden, umut veren tahtalar, güçlü tahtalar, daha çok sanayi sektörü tahtaları pozitif tepki verdi. E, beklentisi olan tahtalar diyelim. Ancak bankacılık başta olmak üzere bazı tahtalar ise oldukça zayıf kaldılar. Onu da ayrıca belirtmek isteriz. Yani bankacılık e, diplerde yerinde sayıyor, sürünüyor. Hatta diğer bir deyişle. Saatlik baktığımızda ne görürüz? İşte kaç gündür şurada bir kama şeklinde bir yükseliş vardı. Şöyle kamayı kırdı. Bir bayrağa dönüştürmeye çalışıyor. Yani hemen aşağı vermeyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Ortalamalarda tutunmaya çalışacak. Bu bölgede tutunursa belki maksimum saatliklerde bin üç yüz doksan, bin üç yüz doksan görülür ve ondan sonra tekrar tepki yapma çabası içerisinde olabilir. Şöyle biraz daralttığımda hedef bölge neresi olur derseniz hedef bölge şu yukarıda gelen düşenin olduğu kısım olabilir. Şu kısım. Orayı geçmek bana göre oldukça zor görünüyor. Yani ne rakamsal olarak gene belki bu yani hızlı gitmiş olsaydı bin dört yüz elli yapıyordu. Ancak yatayda kalırsa tekrar bin dört yüz otuz bin dört yüz kırk olarak karşımıza çıkar. Şimdi on beş dakikalık baktığımızda süreci daha yakından görme adına bakın şurada bir kama vardı.
Şöyle çizeyim. O kamayı kırdı. Onay aldı. Biraz daha değişik bir yapı çizecek olursak o da şöyle. Buradaki yapı şayet bin dört yüz on kırılmadıkça diyelim. bin dört yüz on stop noktası. bin dört yüz on kırılmadıkça tepkinin bir süre daha devam etmesi beklenir. Ama burası kırılırsa o zaman hareket en az yüzde iki daha, yani bin dört yüz bin üç yüz doksana kadar, daha aşağıda ise riskli durumlarda bin üç yüz elliye kadar çekilmesi mümkün olur. İşte bankacılığın tepki vermemiş olması bir miktar umut veriyor bana göre. Çünkü bankacılık hiç tepki vermedi ve Bollinger Bandı'nın dışında hareket ediyor. Yani bantın içerisine girme çabası içerisinde olacaktır. Bu da endeksi bir süre en azından bu bölgede tutabilir diye yorumlayabilirim. beş dakikalık baksak gün içi nedir durum? Şu anda tepki vermeye çalışıyor ama cılız bir tepki. Sabah oldukça güçlü açtı. Şimdi orayı sindirmeye çalışıyor. Burayı omuz başı omuzdan yapmaz diye umut edelim gene. Umarım yukarıya doğru atar. Daha önceki bu beş dakikalık şu trendine dikkat ettiyseniz kırdı. Dünkü çektiğimiz videoda göstermiştik şurayı. Buranın kırılımında dikkatli olmak lazım diye. Gün içerisinde gitti. Oradan onay aldı. Şimdi bir alt banta çekildi. Bakalım bir kez daha onay almaya giderse ne olur? İşte hedef bölge bana göre bin dört yüz elli. Umut ediyorum ki dediğim gibi bin dört yüz elliye kadar tepki verir. Ama eğer sonuç olarak orayı tepki veremezse, gücünü koruyamazsa o zaman geri çekilme bin dört yüz ve daha aşağıda bin üç yüz doksan, daha da aşağıda da bin üç yüz elli, şu ayı kanalının başladığı, şu kanalın başladığı yer bin üç yüz elliye kadar gelme ihtimali söz konusu olur. O zaman tabii e, tepki veren tahtalarda sert bir e, geri çekilme olur. Ama ben şimdilik buralarda yatay e, kalacağını e, tahmin ediyorum. Hemen aşağı vermeyeceklerdir e, diye en azından gene temennide bulunayım. Temenniler biraz işe yarıyor diye e, söyleyelim. Yani temenniden başka da yapacak bir şey yok. Neticede büyük oyuncular satmak isterseler onların önünde e, duracak kimse yok maalesef. Biz küçük e, yatırımcıların bunları tutması, e, tahtaları ayakta tutması mümkün değil. E, yani endeks eğer dik duracak olursa tahtaların bir kısmı zaten tepki verecektir. Endeksin dik durması çok çok önemli. E, satmasınlar, e, tahtalar kendi yolunu bulur. Yeter ki dediğimiz gibi blok satış olmasın. Geçenki durum pek sık rastlanır bir durum değildi. Yani blok satış şeklinde yabancılar yerlilere, yerliler yabancılara, herkes kilitledi tahtaları ve e, dipler görüldü. Şu hareket oldukça güçlü bir hareketti. E, çözüldükten sonra ise e, burada yabancılar da alıma geçtiler. E, tabii ki bu hareket, bu sert düşüşün bir düzeltmesi şeklinde halen ortalamaların üstüne çıkmadıkça umut vaade, umut Sadece umutlu oluruz arkadaşlar, onu ifade edelim. E, tabii şu anda nedir durum derseniz saatlik ortalamasının üstünde, bu açıdan pozitifiz. Saatlik ortalamanın altına gelecek olursa stoplar patlar. E, orada da özellikle bin, birincisi e, bin dört yüz on, ikincisi ise bin üç yüz doksan noktası stop noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yani onların altında sert satışlar gelir. E, dediğim gibi burada e, yine temenni olarak söylüyorum. Bir miktar daha tutunursa e, pozitif e, olur. Bu hafta en azından bu şekilde kalsa, hatta bin dört yüz elliye gitse çok daha iyi e, olur. Yani tüm tahtalar tepki vermedi. Yatayda bile kalsa en azından yatayda bekleyen tahtaların e, işte bantın orta noktalarına kadar gitmesi için fırsat e, olmuş olur. E, bazı tahtalar çok çok iyi tepkiler verdiler. Kayıplarını telafi ettiler. Bazıları ise maalesef yerlerinden bile kıpırdamadılar, düştükleri yerlerde e, duruyorlar. O yüzden arkadaşlar yine tedbirli olmakta her zamanki gibi, burada nasıl tedbir diyorsak burada da alındıktan sonra tabii tedbirli olmakta fayda var. Yani şimdi tedbir niye önemli? Olası geri çekilmelerde elinizde nakit olmuş oluyor ve o nakiti değerlendirme şansınız oluyor. E, ama eğer o nakit yoksa e, bu sefer de ortalama yapamıyorsunuz ve e, tabii olay mesele sadece ortalama yapmak da değil ama ayakta kalmak, yani zararı e, minimal olması. E, yüklü girdiğiniz zaman onu kurtaracak e, paranız olmuyor ve e, uzun zaman tahtalarda beklemek zorunda kalınıyor ve psikoloji de belli bir zaman bekledikten sonra öyle şeyler yaşanıyor ki, ki burada da yaşandı. Tahtalar tabana kilitlendiğinde insan psikolojisi diplerden almaya izin vermiyor. E, bu sefer de tepelerden alınıyor. E, tekrar düzeltme geldiğinde ikinci bir zarar olmuş oluyor. O yüzden nakitin olması e, ve full portföyle e, çalışılmaması çok daha yararlı diye söyleyeyim. Dolar, dolar şu anda stabil. E, dolar e, tabii arkadaşlar aslında görmemesi gereken yerleri gördü e, diyeyim. Yani bu e, gelecekle alakalı doları teknik anlamda e, yukarı yönlü bir e, duruma itiyor. Onu belirteyim. Yani onu da hazır buradayken bir analiz edeyim arkadaşlar. Vaktimiz olmaz, dolar analizi yapamazsak en azından burada doları da analiz etmiş oluruz. Çünkü dolardaki bu hal, en son görünen teknik görüntü e, çok iç açıcı değil arkadaşlar. Şuradaki kamayı kırdıktan sonra şu bölgeden aslında dönmesini beklerdik. Ancak buradaki yapı obo yapısı şeklinde oldu ve bu tepeyi tekrar gördü. Bu da e, orta vadede şöyle riskleri beraberinde getiriyor. Yani bizim e, dolardaki uzun zaman yatay görülmesi gereken analizimiz şu vaziyette e, şüphe uyandırıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tamam, sekiz buçuğu ve sekiz üstünü satış fırsatı olarak değerlendirdik ama orta vadede artık e, bu vaziyette kalacak olursa, yani aşağılara gitmeyecek olursa yedi elli üstünde kalması durumunda doların önümüzdeki dönemde bakın şöyle bir V, yani zikzaklı V şeklinde bir tekrar zirveleri yoklayacak bir yapıya dönüşme riski de söz konusu. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Çünkü şu pin ve şu çubuk Çok hayra alamet bir çubuk değil diye ifade edelim. Ama sekizin üstünü o dönem işte yaptığımız analizde olduğu gibi e, satış fırsatı olarak değerlendirmek e, iyiydi. Yani yararlıdır. Altın içinde e, aynı şey geçerli. Altında da önümüzdeki dönemde tekrar bir yükseliş hamlesi. Belki orta vadede tekrar bin beş yüz elli e, düzeltiyorum. beş yüz elli seviyelerine kadar gram altının gelmesi. Ons altında da tekrar iki binli seviyelerin yoklanması önümüzdeki dönemde söz konusu olabilir. Arkadaşlar onu belirtmek istiyorum. Ons altına da şöyle bir bakayım nedir durum diye. Onsun genel yorumunu yapalım. Onsta da e, pozitif bir yani dip bölgesini gördük diye düşünüyorum. Orada bir taban oluşturma söz konusu oldu onsta. E, ve bundan sonraki süreçte onsta bir yükselişin e, devamını bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, bir taban oluşturma var onsta. Şu an bin yedi yüz otuzdayız. Yüksek ihtimalle bin sekiz yüzlü rakamları tekrar e, sınayacaktır. Bir V düzeltmesi yapıp e, tekrar bin sekiz yüz rakamlara kadar, onun üstünde de şu bölgeye kadar bin sekiz yüz elliye kadar bir düzeltme tekrar gelecek. Sonra zikzaklı hattan sonra tekrar yukarı doğru yönelmesi mümkün. Yurt dışındaki teşvik paketlerinde onsu destekleyen bir unsur olduğunu hatırlatmak isterim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gün içi yorumumuz böylece kısa olsun. E, akşam e, yayın yapmaya devam ederiz. Bu arada eğitim çalışmaları devam ediyor. E, özellikle işte iki hafta sonra e, Nisan üç ve dört. Nisan dörtte e, VIOP eğitimi, üçte de yapısal analiz modeliyle e, teknik analiz eğitim e, takvimimiz var. Bunu da hatırlatmak istedim. Katılmak isteyenler, eğitime katılmak isteyen arkadaşlar psikoanalizakademi et gmail nokta com'a mail atabilirler. E, detayları, teknik detayları ve eğitimin içeriğini arkadaşlara, e, ilgilenen arkadaşlara paylaşabiliriz. E, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.